Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Bize destek olmak için videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ukrayna-Rusya savaşında en çok dikkat çeken gruplardan biri Ukrayna'nın neo-Nazi Azak Taburu oldu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin operasyonu başlatırken amaçlarını Ukrayna'yı militarizmden ve Nazilerden arındırmak olarak açıkladı. Peki Azov, yani Azak Taburu kimlerden oluşuyor ve nasıl ortaya çıktı? Azov, yani Azak Taburu olarak adlandırılan asker grubu, günümüzde Ukrayna ordusu içerisinde ulusal muhafızlara bağlı bir kol olarak görev yapıyor. Ancak askeri grubun kuruluşunun ilginç bir tarihi var. Askeri grup iki bin on dört yılında Rusya'nın Kırım'ı işgali ve Donbas olaylarının başlatılmasına bir tepki olarak Ukrayna Ligi'nin köklü futbol kulüplerinden Metalist Kharkiv'in taraftar grupları içerisinde doğdu. Harkov merkezli takımın Seç seksen iki isimli taraftar grubu içerisinde Rusya'ya karşı mücadele fikri gelişti. Zamanla diğer takımlardan da futbol dünyasında ultra olarak adlandırılan ateşli taraftarlar gruplarıyla birleşmeler sonucu gerçekleşti. Grubun kurucusu olan Andriy Bliski daha sonra milletvekili seçildi ve meclise girdi. Harkov kentindeki Rus ayrılıkçılarla mücadeleyle başlayan hikaye, burada büyük başarı sağlaması ve ayrılıkçıların engellenmesi sonrası günümüzdeki işgal harekatının da odak noktası olan Donbas'a uzandı. Burada paramiliter bir gruptan Ukrayna polisiyle de işbirliği yapan bir özel kuvvete dönüşen hareket, Ukrayna içinde faaliyet gösteren Gürcü Birliği'nden ateşli silah kullanımı konusunda eğitim aldı. Azov üyeleri özellikle Donbas bölgesinde sahada ciddi askeri başarı sağlarken, büyük önem taşıyan Mariupol kentinin Rusya yanlısı ayrılıkçılardan geri alınmasında başrolü oynadı. Bu başarının ardından grup Mariupol'u merkez aldı. Rus işgaliyle birlikte yeniden cephe hattında geçen Azov taburu, özellikle Kiev'in kuzeyinde Rus tanklarına düzenlenen saldırılarıyla yeniden büyük ses getirdi.
Grubun tartışmalı özelliği ise Rusya tarafından ciddi biçimde kullanılıyor ve işgalin gerekçeleri arasında Ukrayna'yı Nazilerden arındırmak ifadeleri yer alıyor. Ancak Azov, Ukrayna ordusu içerisinde oldukça küçük bir yer tutan ve savaş öncesinde sayısı yaklaşık iki bin beş yüz olarak tahmin edilen bir grup. Buna rağmen Rusya'nın işgaline hizmet ettiği gerekçesiyle Rus yetkililer tarafından sıklıkla kullanılıyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, askeri operasyonunun hedefini Donbas'a ve ülkesine karşı tehdit oluşturan militarizmden ve Nazizm'den arındırmak olarak açıklamıştı. Oysa Ukrayna, iki bin on dörtteki Maydan olaylarından beri A B D'nin eğitip yönlendirdiği faşist grupların giderek artan şiddetine teslim olmuş durumda. Ukrayna siyasetinde etkin ve sokaklara hakim olan neo-Naziler, Kırım ve Donbas'ta binlerce insanın ölümünden ve yüz binlerce insanın yerinden edilmesinden de sorumlu. Faşist sembolleri gururla taşıyan Azak Taburu, resmi olarak İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir silahlı birlik. Azak askerleri açık neo-Nazi ideolojisine sahip. Üniformalarında ve bayraklarında Hitler'in liderliğindeki üçüncü Reich'in ve Nazi sembollerini kullanıyorlar. Maydan olaylarına katılan eylemcilerden üye kazanan tabur, başlangıçta yaklaşık beş yüz kişiden oluşuyordu. Taburun düzenli olarak Kiev'de protestolar düzenleyen çok sayıda destekçisi de vardı ve seçimle gelen dönemin Yanukoviç iktidarını devirmeye çalışıyorlardı. iki bin on dört Ağustos'una kadar tabur, Petrovski bölgesinin valisi Igor Kolomoyski'den mali destek aldı. Buna ek olarak tabur, Ukrayna İçişleri Bakanlığı'nın bütçesinden de finanse edildi. Örgüt başlangıçta sadece hafif silahlarla faaliyet yürüttü. Ancak daha sonra ağır silah ve askeri zırhlı araçlarla donatıldı. Fransa, Belarus, Kanada, Slovenya, İtalya ve İsveç'ten ırkçılar da tabura katılmıştı. The Daily Beast sitesinin araştırması, Amerikan yapımı el bombalarının Azakların mühimmatları arasında olduğunu ortaya çıkardı. The Daily Beast'in Ivan Kharkov'daki Azak taburundaki röportaj yaptığı komutanlar, tabura destek veren A B D'nin askeri eğitmenleri, mühendis ve doktorlarıyla kurdukları ilişkiyi açıkladı. A B D, diğer ulusal muhafız örgütlerinin yanı sıra Azak taburuna da Lviv kentinde eğitim vererek Rusya'ya karşı savaşa hazırladı. Azak taburu sadece A B D ile değil, NATO ile de içli dışlı bir örgüt. on altı Mayıs iki bin on yedi tarihli Nachkor nokta org isimli Azak taburuna bağlı sitede NATO Uluslararası İzleme Grubu'nun Azak alayını ziyaretiyle ilgili haber, video görüntüleriyle birlikte yayınlandı.
Ukrayna'daki neo-Nazi Azak Tabur'un liderlerinden biri Belaruslu Roman Protasevich'in geçmişi de dikkat çekici. Protasevich gençliğinde Gençlik Cephesi isimli bir Belarus örgütünün kurucularından. iki bin on sekizde A B D'ye giden Protasevich yanındaki Ukraynalı turuncu darbeci ile A B D Dışişleri Bakanlığı'nda ağırlandı. Neo-Nazi Protasevich'in bu görüşmeyi hayatımın en önemli haftası olarak tanımladı. Azak taburunu kuran isimse Ukrayna'nın en varlıklı üçüncü ismi olan oligark Igor Kolomoisky. Sadece Azak birliklerine değil, başka paramiliter birimlere de sponsorluk yapıyor. Toplam bir nokta sekiz milyar dolarlık bir serveti var ve Putin'in ölüm listesinde ilk sıralarda. Azov taburu, Kiev yönetiminin ülkenin doğusunda yaptığı operasyonlarda görev aldı. iki bin on dörtteki Rus paramiliter güçleri tarafından işgal edilen Mariupol bölgesi, Azov tümeni tarafından etkisiz hale getirilmişti ve sonrasında ulusal muhafızlara dahil edilmişti. Azov tümeninin üyelerinin hemen hemen hepsinde aynı dövme, yani kurt tuzağı dövmesi bulunuyor. Kara gözlükleri yüzlerini kapattıkları sembollerle ve Nazilerin çağımızdaki uzantıları olarak görünüyorlar. Özellikle Mariupol bölgesinde konuşlanan Azov tümeni, Rus işgali tehlikesiyle birlikte tekrar aktif hale geldi, üye sayısını artırdı. Aşırı sağcı Nazi ideolojisini benimseyen Azov tümeni, Ukraynalılar arasında çok desteklenmese de Rus işgali ve vatanseverlik kavramı da kullanılarak daha da popüler hale geldi. Bu da Ukrayna için ayrı bir tehlike olarak görünüyor. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısından sonra Mariupol ve Donbas bölgesi başta olmak üzere kritik yerlerde Rus birliklerine karşı savaşan Azov taburu, Rus ordularına bağlı birliklere saldırılarına devam ediyorlar. Azov Tümeni'nin resmi internet sitesinden yapılan açıklamada son yirmi dört saatte Rus ordusuna ait mayınlara karşı dayanıklı Typhoon tipi zırhlı aracın, dört zırhlı araç ve iki adet B B M tipi zırhlı aracın imha edildiği açıklandı. Açıklamada Rus ordusuna bağlı G R U istihbarat elemanlarının da etkisiz hale getirildiği ifade edilerek on yedi Rus G R U özel kuvvetleri de dahil olmak üzere birçok piyade de öldürüldü denildi. Açıklamada Rus birliklerinin Mariupol kentini kuşattığı fakat kendilerinin bu kuşatmaya karşı direndikleri belirtilerek şehir kuşatma altında olmasına rağmen Ukraynalılar Mariupol için mücadeleye devam ediyor. Düşmanının şehri ele geçirmeye çalışmasına rağmen şehrin savunucuları her Ukraynalı için savaşmaya devam ediyor denildi.
Son olarak Azov taburundan bir paylaşım daha geldi. Neonaziler sosyal medyada kurşunları yağlarken çekilen görüntüleri paylaştı. Söz konusu paylaşımda ulusal muhafızların Azak savaşçıları Kadirov'un askerlerine karşı kurşunları domuz yağıyla yağladı ifadelerini kullandı. İşgal sürecinin ardından ülkede aşırı sağcı grupların daha da güç kazanması bekleniyor. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türkiye'nin Kara Kutusu.